Yine Peygamber Efendimiz zamanında 3-4 yaşında Zeyd diye bir çocuk var. Yaşı 3 ya da 4 yani. Onun bir tane kuşu varmış. Kuş serçe, güvercin bir kuş. Onunla oynuyor. Çocuk onunla oynuyor. Tabi ona da Zeyd Ümeyr ismini vermiş. Kuşa Ümeyr ismini takmış Zeyd. Efendimiz de onunla oynuyor ya, bu kuş ismi ne bunun? Ümeyr demiş ona. Efendimiz de Zeyd'e demiş ki Ebu Ümeyr. <laughs> Sen de Ümeyr'in babası ol. Kuşun babası yani. Yani gidiyor geliyor hep kuşla oynuyor. Tabi kuş ölüyor. Kuşun öldüğünü ve Zeyd'in de çok üzüldüğünü Resulullah duyuyor. Ve Resulullah bak 3-4 yaşındaki çocuğun evine gidiyor. Bakıyor ki üzgün böyle ağlıyor çocuk. Kuş ölmüş ya. Resulullah'ın haline bakın. Gidiyor yanına oturuyor. Başını okşuyor ve öpüyor çocuğu. Diyor ki şu cümleyi söylüyor. Ebu Umeyr. Ya Ebu Umeyr. Nugayr. Yani böyle bir kafiyeli bir şey diyor. Ya Ebu Umeyr. Nugayr çocuğa diyor. Ey Ümeyr'in babası Nugayr, kuş ne oldu diyor. Kuş nerede diyor. Öpüyor. O cümlesi onun hoşuna gidiyor. Ya Ebu Umeyr Nugayr diyor. Hani hoşuna gidiyor. Gülmeye başlıyor. Rahatlıyor. Tabi Resulullah üzüldü onun üzülmesine. Yani Resulullah'ın inceliğini görüyor musunuz? 3-4 yaşındaki çocuğun oyuncağından dolayı üzülmesini merhamet peygamberi onu rahatlatmak için çocuğun evine taziyeye gidiyor ya. Ve onu rahatlatıyor. Hazreti Muhammed bu işte. Çocuklara böyle davranırdı. Torunları vardı Hasan Hüseyin Efendimiz. Tutturdular bir defasında. Bize dede deve al. Bak bak şimdi. Çocuklar deve istiyorlar. Babalarından istemiyorlar, dedelerinden istiyorlar. Tabi Resulullah'ın durumu deve alacak kadar, bir de hani her çocuğun küçük ya, yapılmaz her istediği. Ama imkan olmadığından onların isteğini yerine getiremedi. Tabi onları da üzmek istemiyor. Efendimiz attı kendini yere. Dedi ki torununa, aha size deve dedi. Bundan daha iyi deve olur mu dedi. Atlayın dedi. Resulullah torunlarını aldı omuzuna, öyle atçılık oynuyor. İşte Hazreti Muhammed bu sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz bir tane torununu öperken, kendi Hasan Hüseyin efendilerimizden birini öperken sahabeden birisi dedi ki ya Resulallah siz torununuzu öptünüz. Ne var dedi bunda? Hani bu merhametin, sevginin bir nişanıdır. Benim dedi şu kadar çocuğum var dedi, ben hiç öpmedim. Allah dedi senden merhamet aldıysa ben ne yapayım dedi yani. Efendimiz çok severdi çocukları. Torunlarını çok severdi. Sarılırdı, öperdi. Başka çocukları da çok severdi. İşte Zeyd'i gitti, başını okşadı, öptü onu. Rahatlattı.
Ya Ebu Umeyr, Nugayr diyor. <laughs> Hani kafiyeli. Kuş ne oldu diyor. Kuş nereye gitti? Öldü ya Resulallah. Sevdi olsun dedi. Onu rahatlattı yani. Sana başka kuş alırız dedi. Rahatlattı onu yani. Hazreti Muhammed buydu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hanımlarına karşı mesela. Hazreti Hatice annemize karşı özel bir muhabbeti vardı. Ondan konuşulduğu zaman böyle bir hüzünlenirdi. Anlarlardı. Ya Resulallah yine hüzünlendiniz derlerdi. Hazreti Hatice'yi andığı zaman. Niye biliyor musun? Derdi ki kimse inanmadığı zaman dedi o bana inanmıştı. Kimse bana yardım etmediği anda Hatice servetini önüme sermişti. Ben onu nasıl unutabilirim demişti yani. Çok vefakardı Hatice annemize karşı. Hatice annemizin bir akrabası gelmiş olsa bir tanıdığı ya kalkardı Hatice annemizden dolayı. Ve oturduğu diyelim şilteyi, minderi o annemizin, Hatice annemizin akrabasının altına koyardı. Sırf Hatice'den dolayı. Görüyor musunuz sadakati? Görüyor musunuz değer vermeyi? Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe annemizle hani geçen sohbette de söyledik ya, ya Resulallah aşkımız nasıl? Ne cevap verdi Resulullah? Kör düğüm gibi ya Ayşe. Bak hanımına hitabete bakın. Kör düğüm gibi. Yani öyle bir sana bağlıyım ki hiç çözülmeyecek gibi. Hazreti Hatice annemiz, affen Hazreti Ayşe annemiz zaman zaman derdi ki ya Resulallah düğüm nasıl? Hani düğümde bir gevşeklik var mı? Düğüm nasıl gidiyor? İlk günkü gibi ya Ayşe derdi. Resulullah buydu sallallahu aleyhi ve sellem.